Abicim, Kangal'ın bir tipi var mıdır yok mudur?
Ne konu?
Artık ben bıktım bu tartışmalardan. Bunlar niye hala inkar ediyor? Var mı yok mu?
Ne?
Anlamadım ki ben.
Kangal'ın bir fenotipi var mı yok mu? Bunu hala inkar edenler var.
Kangal'ın tabii ki fenotip yapısı var. Nasıl yok?
Karaktere göre ırk tayini yapıldığını gördünüz mü? Misal diyorum bu köpek kurtçu, bu kangal. Böyle bir ırk tayini olabilir mi? O köpekler diğer köpeklerden ayıran bir fenotipi var mı yok mu? Tek tek fikirlerinizi alayım.
Şey, a- ben a- şey fenotip yapısına mı diyor Kangal'ın?
Tabii ki de bir tipi var mıdır?
Vardır tabii. Zaten Kangal'ın fenotip yapısı zaten var. Gözlerden, kafa yapısından, e, postundan, post yapısından.
Bunu hala bunu hala niye inkar ediyorlar? Cafer abi senin görüşün nedir abi? Bu kangalın tipi yoktur. Bu köpeği kangal yapan karakteridir diyorlar. Bunu diğer ırklardan ayıran bir fenotipi, bir dış görünüşü var mı yok mu?
Ya ha şimdi anladım. Öyle öyle bir saçmalık olur mu ya? Kangal'ın fenotip yapısı zaten vardır. Kangal'ın e, gözler mesela badem gözler, kafa yapısı basık. Ondan sonra kurt ben yani kurda benzer daha biliyorsun. Ondan sonra post kalınlığından bile fenotip yapısı vardır. Fenotip yapısı olmadan kangal olur mu hiç ya?
Evet Cafer abi, senin görüşün nedir abi? Bu Allah Türkiye bir video çekmiş birisiyle, şimdi isim vermeyeyim. Orada diyor ki bu köpekleri yapan karakteridir diyor.
Evet.
Bunun dış görünüşü önemli değil diyor. Adam açık açık.
Allah Allah. Allah Allah.
<laughs> Yıl iki bin yirmi iki, biz hala karaktere göre ırk tayini yapıyoruz.
Allah Allah.
İyi akşamlar Murat.
Neymiş sadece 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 karakter mi e, Kangalı kangal yapıyormuş?
Maalesef. Bir kuyruk çıkışı, postu, kafa yapısından hiç bahseden yok.
Olur mu ya?
Ya
Öyle bir saçma saçma muhabbetlere girmesinler ya.
hemen ben e, ben büyüğüm Baki abim cevaplamasını bekledim ilk önce.
Hala onu
O yüzden sustum. Yoksa arkadaşlar Kangal hakkında benim de tabii ki fikirlerim var. Baki abim sözünü bitirdikten sonra ben de benim için Kangal'ın ne olduğunu anlatırım sizlere.
Evet abi dinliyoruz. Sen...
Arkadaşlar şimdi ben kısaca şunu söyleyeyim. E, fenotip yapısı Seyfi'nin gibi. E, tabii ki de Kangal'ın fenotip yapısı var, gözler var, kafa yapısı var, post var. He, ş- tabii ki de kafa yapısı, post, gözler, ayak basarları, ayaklar, ayaklar var ya, ayaklarda bile vardır yani.
Evet.
Sadece yani şu değildir, her kuyruğu yuvarlak, kurda giden bu kangal, öyle bir şey, öyle bir şey olabilir mi ya? Yani şimdi şey şey gibi diyelim mesela, nasıl diyelim? Eee Anadolu çoban köpeği kurda gidiyor. Biz buna diyelim ki bu kurda gidiyor. Bunun karakteri böyle. Kangal. Köpeğin önce zaten fiziksel fenotip yapısı olması lazım ki kangal olması gibi. Bak şu olabilir.
Hadi.
Köpek binde bir çıkabilir, cesaretli olmayabilir. Bak. Hani kurda da gitmeyebilir. Bunu kangal ya, olmaz diye bir şey yok.
Evet, orada Virgülle, orada virgülle.
Olabilir yani.
Abi kurda gitmeyen köpek doğru tipte olsa bile o köpek kangal değildir. Bu acı bir gerçek.
Ya şimdi şu var.
Bizim gerçek kangallarımız, bizim gerçek kangallarımız.
Seyfi şunu söylesem. Adam köpek kurt görmemiş kardeşim çiftlikte. Adama ben şuna şuna e, e, şey olarak söylüyorum. Şimdi adam çiftlikte kapının önünde bağlamış. Ben gördüm bunu şahsın. Kapının önünde adam ya köpek yaban görmemiş. Yaban hayvanı görmemiş, tamam mı? Bu buna içgüdüsel olarak var. Tabii ki de var. Köpeğin kendi içgüdüsel yapısında bu var. Ama şu var. Islah edilmiş, değiştirilmiş köpek ya. Yani şu, he, onu söylüyorum ben zaten.
Benim yorumum şu şekildedir. Bir ırkın ırk olması için ilk başta fenotip, dış görünüşü.
Tabii ki de.
Tıpkı diğer ırklarda olduğu gibi. Pitbull'da, Belçika Malinois'unda, işte ne bileyim öteki ırklarda olduğu gibi bir tipi vardır. Başarı sağladığı bir alanı vardır, bir karakteri vardır. Kurtçulluğuyla, karakteriyle, zekasıyla ön plana çıkmasıdır. Kangal'ın en büyük özelliği fenotipten sonra. Fenotipi var. Bu karakterler eksik. O köpeğin muhakkak gerisinde kırmalık vardır. Net konuşuyorum.
Ya ben zaten mesela sö- Seyfi,
Köpek üretim bazına alınmaması gerekiyor. Islahta bunlara çok dikkat edilmesi gerekiyor. Doğru tipte kurda gitmiyor. O köpeği at, üretim bazından çıkart. Başarı sağlayacağı diğer alanların birine sahiplendir. O köpeği kangal değil nitelendirmek çok yanlış.
mesela daha resim atıyor ya, ben diyorum ki bak yüzde yetmiş kangallık oranı var. Bak. Ama kusurları var. Mesela ben şahsıma bazı söylüyoruz yeri geliyor. Hani şu köpeğin şöyle bir kusuru var.
Bak.
Şurada bir kusuru var. Ha kangal mı kangal olabilir. Ama kusurları var, eksikleri de olabiliyor yani.
Bu akşam, bu akşam önemli bir konu bakın bu. Seyfi kardeş, Kangal'ın içinde kurda gitmeyen de var. Öyle bir şey yok. O yanlışlıkla doğru tipte çıkmış olan veyahut da gerisinde melezlik olan sonradan tipi ıslah edilmiş ama karakteri olmayan başkalaşmış köpekler. Kangal'ın gerçek karakterinde, anatomisinde kurtçulluk var. Nasıl var? Yüzyıllardır bizim atalarımız, dedelerimiz bunları niçin kapısında tuttu? O yokluğun, o
Ama işte şu var. Bak bak. Doğada yetişmeyen kangal kurtçu olmaz kardeşim. Doğada yetişmeyen, yabanda yetişmeyen nasıl kurtçu olsun ya? Böyle bir şey olabilir mi?
bu ırk kendi anatomisi içinde yıllardır kendi içinde ıslah oluyor zaten. Bak kurtçuluğuyla, karakteriyle.
Hı.
O kıtlık dönemlerinde atalarımız bunların niçin kapısına tuttu? Dört dörtlük sürüsüne de kapısına da kendisine de sahip çıktığı için. Günümüze aynı şekilde bir şekilde ıslah olarak geldi.
Ya o ayrı bir konu değil mi?
iki binli yıllarda biz bu köpeklerin içinde bilmediğimiz veyahut da kasıtlı bir şekilde farklı ırkları soktuğumuz için bu köpeklerin karakterini de bozduk, bu köpeklerin fenotipini de bozduk. Net konuşuyorum. Aksini iddia eden varsa buyursun çıksın karşıma tartışalım. Cafer abi, laflarında eksiklik, tutarsızlık var mı? Bir de seni dinleyelim.
Ama Murat Gül diyor ki bak Baki abi biliyor biz bu işi nasıl biz gördüklerimiz ye- şeye bağlı bak. E, ben sana diyorum ya. Şimdi bak Kangal'ın sen geçmişini şu anda anlatıyorsun Seyfi. Ata, ben şu anki durumunu bahsetsem boş ver geçmişi. Sen Sen şimdi ilkel komünel topluma gittin, toplayıcılık, otçuluk bilmem necilik dönemine kadar indin.
Bu köpeğin bir gerçeği var.
O zamanlar her şey zaten değişikti Seyfi.
E, tamam.
O zaman her şey farklıydı.
Bunlar var mı? Var. Şu an günümüzde bu karakterde benim anlattığım şekilde gerçek köpekler var mı? Var.
Bu.
E bu köpeklerin doğru şekilde üretilmesi için bu konuşmalar şart. O yanlış karakterdeki köpekler kangal nitelendirmemesi gerekiyor. Abi o köpeklerin hiçbirisi kangal değil. Net konuşuyorum.
Yani sen, sen genel bir bakış açısı koydun ortaya.
Evet abi. Evet,
Ama bakıyorsun köpek tipi kangal gitmiyor abi.
bak.
Bu olabiliyor, bu gerçekleşebiliyor. Yani her her kangal.
Şimdi eskilere gittim. Bak şimdi ben eskilere gittim. Doğruları anlattım. Cafer abi bir sigara içti orada, kötü kötü bir gülüş attı. Cafer abi top sende abi.
Ama sen şimdi sen olaya nereye gittin? Ta Orta Asya'ya dönemlerden göçebe döneminde ilkel komünel topluma girdin.
Mecbur
Ya toplayıcılık, avcılık toplumuna kadar geri, geriye bu mesafelere gittin. Bu zamanlar zaten hayvanın da her şeyi değişikti. Koyunun da, ineğin de, insanın bile biyolojik, kimyasal yapısı değişikti. Etçi bir toplumdu.
Şimdi benim Cafer abi anladı ki.
<laughs> Şimdi bu, bu yani şimdi şu ana bakmak lazım Seyfi.
Cafer abi lütfen ne demek istediğimi de senden dinleyek abi. Şu an Cafer abinin işi gitti. Sigara yaktı bak, dertlendi adam.
Cafer sen söyle Cafer kardeşim. Ha, söz sana kalsın. Seyfi diyor ki böyle böyle, ben de dedim ki böyle yani. Olmayan da var işine, gitmeyen de var dedim ben.
Cafer abi sesin yok.
Ses yok.
Ses yok.
Şu an tamam. Sesim var mı?
Heh, şu an on var. Var.
Tamam.
Şimdi bir senden dinleyelim.
Bu da aynı. Tamam. Şimdi ben e, baştan e, baştan geleyim sona doğru hepsine kendimce Kangal bilgilerime göre cevaplandırayım ben. Şimdi ilk e, şunu söylemiştiniz. Kangal köpeğinin bir tipi var mıdır? Evet. Kangal'ın bir fenotipi vardır.
Bunda hep fikiriz zaten hepimiz.
Bir dakika Baki abi. Evet.
Kangal'ın bir fenotipi vardır. E, bunu inkar eden zaten Kangal'dan benim gözümde anlamıyordur. Çünkü her e, ırkın kendine göre has özellikleri vardır. O yüzden Kangal'ın tipi yok diyen arkadaşlara buradan selamlar olsun.
<laughs>
Şimdi gel gel, gel gelelim e, kurtçulluk konusuna.
Evet.
Kurtçulluk konusunda şunu söyleyebilirim ben sana Seyfi. Bu Kangal doğasında yaşamasında biz şöyle biliriz. Şimdi bizim e, sürüsü olan arkadaşlarımız çok iyi bilirler. Sürüsü olan arkadaşlarımız bunu daha iyi net anlarlar. Öyle söyleyeyim sana. Abi Kangal'ın içerisinde kurda gitmeyen köpek olur.
Seyfi'nin haklı olduğu yer neresi? Onu hemen üretim bandından çıkartacaksın.
Tam doğru söylüyor. O konuda zaten bir şey demiyoruz.
Üreticilik yapıyorsan, eğer üreticilik yapıyorsan, insanlara kurtçul kangal satıyorum diyorsan, o köpeğin ırkını devam ettirmeyeceksin, kurtçul kangal diye satmayacaksın.
Virgülle. Sözünü virgülle abi. Şimdi kurda gitmeyen köpekleri üretim bazından çıkarta çıkarta geçmişten günümüze dedelerimizin atalarımızın yıllarından beri bu şekilde ıslah olarak gelmedi mi bu köpekler günümüze?
Aynen öyle. Anasını bellediler.
iki binli yıllarda bu köpeklere ne olduysa oldu. Ben tarihten bahsedeyim.
Aynen.
Cafer abi şimdi oraya geldim.
Şimdi şöyle bir şey vardır. Bizde şöyle bir durum vardır. Bir, davarda, sürüde kurtçul köpek yetiştiren arkadaşlarımız daha iyi bilir. Bizim buralarda eke köpekleri, Sivas'ta seyis derler, başka illerde ne derler bilmiyorum kardeşim.
Biz de erkek Biz de erkek köpek diyoruz diye aynısını söylüyor.
Aynen. Eke köpek. Eke köpeğin gerçekten kangalsa, eğer kurtçuysa biz iki buçuk aylıkken, üç aylıkken sürüye göndermeye başlarız biz eniklerimizi. Ve de orada kurdun kokusunu öğrenecek. Bir, kurdun varlığını bilecek. İki, kurdu gördüğü zaman ne zaman gidecek, ne zaman gelecek bunu öğrenecek. İyi bir eke köpeğin yoksa süründe abi onun içerisinde kesinlikle kurda gitmeyen köpek çıkar. Hatta kurdun kök kokusunu duyup da çengileyip kaçan köpekler de olur. Kangal olup da.
Şimdi sen soruyu anlamadın Cafer abi. Şimdi benim bu anlattığım iki binli yıllara kadar doğru değil mi? Bu köpekler nasıl bozuldu da bu köpeklerin altından kurda gitmeyen köpekler gelmeye başladı? Yüzyıllardır bizim atalarımız bunları doğru bir şekilde önümüze sundu.
Ben,
Ne oldu da bu köpekler?
ben de onu, ben de sana hemen cevaplayayım güzel kardeşim.
İçinden kurda git.
Şimdi bu işi ticarete döken, ranta döken insanlar tarafından kapısında iki tane kangal dişi köpeği var. Gidiyor sıradan bir tane fenotipi benzeyen, kangala benzeyen dişi köpeği getiriyor. Onu ona çekiyor. Onun yavrularında kurtçul kangal muayyer diye satıyor. Ondan sonra mayım adam da dönüyor ki ya senin itin kurda gitmedi ya benimkiler bir tanesi gidiyor. La oğlum anası kurtçul değil ki sen o adamı çekiyorsun götürüyorsun.
Ya bu köpekler iki binli yıllara kadar benim anlattığım şekilde miydi değil miydi?
Bozuyorlar.
Elinizi vicdanınıza koyun.
Yok kardeş.
Ya tamam sen eskiden zaten öyle.
Ya bak yemin ederim.
Eski biz sana bir şey demedik ki konuda.
Yok.
Eskiden zaten her şey diyoruz ya, her şey insan bile değişti. Tamam geçmişte öyle olabilir.
İnsanlar bunu tarihi
Geçmişte doğru. Geçmişte burada bizim zekerler burada gidiyordu ya. Hani
İnsanlar gerçekten ne oldu bilmiyorlar.
Ya bakın en en iyi burada giden hayvan nedir biliyor musunuz?
Tarihi bilmiyorlar.
Tazı var ya, tazı tazı.
aynen aynen.
Sultan tazısı.
La, daha hala Sivas'ta davara, davara, Sivas'ta davara tazı götüren adamlar var, çobanlar var arkadaşlar. Beni konuşturmayın.
Kangala çekenleri
Şey bak, bu da şunu söyleyeyim. Şimdi bak sen de mesela bizde şahsen hani deneme yanılma diyoruz ya. Eğer ki erkek köpek olmadı mı, köpeği yetiştiren köpek olmadı mı, yani davarda o onlarda o köpekler hayatta gitmez.
O köpekten hiçbir şey bekleme.
Öldürsün. He.
Abi köpek, erkek köpek çok önemli.
Mutlaka elinde her zaman erkek köpek olacak, yetiştirici köpek.
Seyis köpek çok önemlidir.
He.
evet. Bak Hacı Taşkın çok güzel bir laf etti.
Aynen öyle.
Öyle öyle zaten.
Aynen öyle abi.
Evet.
Bak dün, bugün saat kaçsa e, saat on birde bizim Harun'un e, YouTube'daki videosunu izledim.
He, he. Merhaba Arjantina.
Bak onu
Arjantina.
Harun
<laughs>
Harun e, mesela bence güzel yaptı. Doğal seleksiyon yaptı. Ben e, tebrik ediyorum kardeşimi. Ama işte bunun kameranın karşısında yaptığın zaman insanlar hayvansever oluyor. Ya kardeşim güçlü köpek alacak tabii ki küçeni.
net. E, gelip canlı canlı da izleyebilirler. Bu doğanın bir kanunu.
Yani
En güçlü tür, en zayıflar yok olacak. Doğanın acı ve bir gerçeği bu.
Şimdi benden o benden ne oldu biliyor musun? Mesela benim o iki köpek birbirine çok giriyordu. Bak o e, bozok var ya, o büyük köpek de bozo Seyfi. Daha videolarda da var.
Evet abi.
Birbirine çok giriyorlardı ya. Bunlar yani hani üç günde bir mutlaka birbirine giriyorlardı köpekler. Yani birbirine üstünlük. En sonunda bu benim sarı köpek onu paspas etmeye başladı ya. Hani üstünlüğünü kurdu onu bu sefer yakaladığı yerde paspas ediyorlar. Köpek de artık yani yaşlanmıştı. Meydancı köpeği de şey de güzel bir köpekti.
biraz, biraz önce
Ben mesela he.
biraz önce biraz önce abi sen bir şey demiştin ya hani kuyruk tutuyor tutmuyor diyorlar ya. Ya kurban oldum. Şimdi ben giderim. Ben şimdi giderim. Şöyle iri yapılı bir tane, iri yapılı bir tane Anadolu çoban köpeğini kuyruk tutan iyi bir kangala eşleştirip sana var ya Anadolu çoban köpeğinin en kral kuyruk tutan köpeğini de çıkartırım.
He.
Ama kırma işte la, melez işte. Ona da kangal deyip geziyorlar işte.
Olur Hacı Başkan at bakalım, yorumlayalım bakalım. Canlı yayından sonra unutma.
Ondan ondan sonra işte yani o köpek mesela erkek köpek yavruları hep alıştırdı. Mesela o yavruları hep o alıştırdı. Yabana, ayıya, domuza yani ha, o başındaki köpek alıştırdı. Ee, yani erkek köpek olmadı mı köpekte sallakana oluyor derler bizde. Ha.
Ya ben geçen ben geçen canlı yayında yine söyledim.
Sallakana derler.
Bakın amcamın amcamın sürüsünde bir tane kırma normal çoban köpeği var. Getirin abi, hangi kangalı getiriyorsanız getirin. Onun kadar kurtçul köpek görmedim ben.
Kurtçulluğu nereden gelmiş peki abi?
Ne?
O
Kurtçuluk ona ne geçmiş?
o kurtçuluk onlar nereden geçti? İşte amcamın o boz var ya,
Kangal mı?
Kangal ya. Onun yanında yetiştiği için şimdi öyle kurtçul.
<laughs> Ya şimdi insanlar kurtçu diyor, Anadolu çoban köpeği diyor. Bilmiyorlar ki o karakterin, o kurtçuluğunu Kangal'dan geldiğini.
Ya kurban oldum.
Ama zaten değil ki Anadolu çoban köpek zaten melezlenme ya.
Anadolu çoban köpeği vallahi mezrada koşamaz. Burada gidemez, yetişemez.
Melezlenme diyoruz zaten.
Yetişemez.
Evet. <laughs> Şimdi
Ha tutarsa boğar mı, çöker mi çöker. Ama onu tutması önemli, onu kovalaması önemli.
evet. Şimdi anlattığımız bu arkadaşlar Kangal'ın geçmişteki gerçek hali ve şu an günümüzdeki acı ve gerçek olan hali.
<laughs>
Altından kurtçu köpekler geliyormuş. Atın abi, üretim bazından çıkartın. Onları Kangal diye insanlara üretip tanıtıp satmayın. Kangal'ın anatomisinde gerçekten karakterinde kurtçulluk var. Kangal'ın özelliği bu.
Ama ben yıllardır şurada bak. Şuralardır, şurada, şurada insanlara hala şunu anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki ya kardeş iri yarı köpek kangal değil ya. Beni çağırıyorlar gidiyor bak diyorum ki Anadolu çoban köpeği diyorum. Kara kırçıl zaten. Kara kırçıl da Anadolu çoban köpeği sınıfına giriyor ya.
Dur abi dur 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 orada dur. Benim kapımdaki kara kırçılımda kangal, hangi kangalı getiriyorsanız yarıştırak.
Ya o ayrı bir şey ya. Sen de şimdi sen, sen dur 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 diyor da.
Kurban
Bir köpek,
O ayrı bir konu.
oldum.
bir köpeğin ayıya dalması, domuza dalması marifet değil. Allah kurdun yosunluğunu vermiş. Kurda dalması bir marifettir. Allah kurdun yosunluğunu vermiş.
Ya vallahi ben gördüm.
Kurt, köpek kurdu.
Vallahi ki zagar köpek var ya, zagar dediğimiz köpek. Zagar. O kurda girdi ya yani.
Girer abi.
Ya.
Hani kurda girdi resmen köpek yani. Zagar köpek ya. Yani bu farklı bir şey. Bu köpeğin korkaklık ve cesaret meselesi de var şimdi. Onu da söylemek lazım. Korkak köpek var, cesaret kötü köpek var. Köpek görüyor kurdu. Çobanın şeyini al. Burada aynısı olmuştu. Geçen sene işte çocuklar beni aradı. Abi dedi kurt geldi dedi, köpek benden önce benim ayaklarımın altına girdi dedi.
Bak şimdi çok güzel bir noktaya değindim.
<laughs>
Bak ben buradan hemen bir tane buradaki canlı yayınımızı izleyen dostlarım, taraftarı olduğunuz köpek satan, köpek ticareti yapan arkadaşlarınız varsa, hani diyorlar ya benim köpeğim şu sürüde iş yapıyor, benim köpeğim şu sürüde iş yapıyor diyen arkadaşlarınız var ya, abileriniz, onlara selam söyleyin ben de.
Evet.
Niye la?
<laughs>
Lan niye la öyle kurtçul köpekler taşıyorlar da, kurtçul köpekleri yaşatıyorlar da, kurtçul köpeklerini övüyorlar da, niye çobanları, gönderdiği çobanlar elinde tüfeğle geziyorlar?
<laughs> Tüfek senin yanındaki köpeğindir. <laughs> Net. Ya.
Çok hani kurtçul ya köpekleri hepsinin. Kurtçul köpek diyorlar ya. Niye tüfekle geziyorlar la? Yazık hayvanı da vuruyorlar orada.
Şimdi,
Ondan sonra vur, vurduğu hayvana çöktürüyorlar. Bırakın la bir tane de bakayım la göreyim la köpeğinizi. O zaman anlarım ben sizin köpeğinizin kurtçul mu yoksa tavşancıl mı yoksa kedicil mi olduğunu bir tane göreyim.
şimdi bu lafı ettin ya, şimdi bak nasıl dökülüyorlar canlı yayına, seyret.
Vallahi istediği kadar dökülsünler. Buyurun hodri meydan kardeşim, gelsinler çarpışırım.
Tabii ki de.
Ya, ya Cafer doğru söylüyor ki bu konuda haklı.
Şimdi Harun abi.
Bak bizim burada, bizim burada gidip Sivas'tan getirdi çocuk köpeği işte ya böyle Sivas'tan şu Sivas'tan aldım. Hatta bir ara ben sana söyledim Seyfi yani o aşağısında.
Evet, hatırlıyorum abi.
Tamam tamam.
Harun abi nerede?
Şimdi köpek büyüdü abi. Köpek iş görmüyor abi. Kurtçu diye gitti getirdi köpeği. Şu yavruken getirdi. Ben de sana söyledim kimden getirmiş. Köpek hiçbir şey yaradı.
Bana attı.
İş görmüyor abi köpek. Yani bu bir şey değil ki ya.
Boz köpek mi abi?
İlla Sivas'ta, Sivas'ta her çıkan köpek kangal değil ya da iş gören kurtçu bir köpek değil ki.
Cin.
Yok canım, olur mu? Sivas'ta yetiş, Sivas'ta yetişen her köpek kurtçul canım, olur mu ya öyle bir şey ya?
Abi şuradan buradan çıktığın zaman yirmi beş dakikada Sivas'tayım.
Abi ya
yirmi beş dakika aramız var. Yani biz kimde ne var hepsini biliyoruz. Hani işte he, millete göre şey, hepsi şey e, kurtçul.
Diyorum ya on, onların onların köpekleri çok kurtçul köpekleri var ama tüfekle geziyorlar.
Dünyanın parasını veriyorlar diyor.
Otomatik tüfekle geziyorlar koyunda.
az önceki anlattım.
Abi ben şunu söyleyeyim. Ben açık açık şunu söyleyeyim Cafer Kiram. Seni mesela üretiyorlar ya, kafeste üretilen köpeğin yavrusu bence belli olmaz abim ya. Kurtçu mu değil midir, şudur budur.
Olmaz abi.
Nasıl belli olacak ya?
Kesinlikle, kesinlikle olmaz abi.
Böyle bir adam çiftlik yapmış abi köpek.
Bakın benim abimin abimin başına gelen olayı söylüyorum. Daha bak. İki hafta oldu. İki hafta önce abim bir tane e, Sivas'tan bir tane köpekçiye yazmış, tamam mı?
He.
Abim abim yazmış, demiş ki hemşerim köpekler ne kadar demiş ya, enikler ne kadar demiş.
Beş
Ha.
Yazmış.
bin.
Abi demiş e, on bin bandından başlıyor köpek yavruları demiş. on bin bandından başlıyor demiş. Ondan sonra abim de demiş ki kardeşim bunların özelliği ne demiş ya on bin lira diyorsunuz. Abi demiş bunun anası, babası, atası, dedesi, ninesi, ibesi, dıdığının, gıdığının gıdığı, e bunların hepsi kurt yıktı. Domuz yıktı. E abim de demiş ki şimdi o zaman bu köpek de enik de demiş, yavru enik de demiş, kurtçul mu demiş. O, o nasıl laf abi demiş ya, muayyer demiş, kurtçul demiş. Abim demiş ki kapat lan kapat telefonu demiş. kırk beş günlük demiş, enik demiş, muayyer kurtçul olur mu demiş la. Kapat şu telefonu demiş la.
<laughs> Ben de işte onu söylüyorum. Şimdi Cafer Kiram. Şimdi kafeste şimdi çiftlik kuruluyor. Herkese saygımız var bu konuda. Kimseye eleştirmiyorum yani şunu söylemiyorum. Ben kendi görüşümü söylüyorum sadece. Şimdi çiftlikte bin bir tane yavru doğuyor abi. Satarken bunları diyorlar ya işte kurtçuldur böyledir. Ya o kendini belli etmez ki ya. Kaç tane jenerasyon geçmiş. Ta atası kurtçuymuş. Annesi babası çiftlikte yetişmiş. Ya bu böyle bir şey mantık olur mu ya? Buna nasıl inanılıyor ya?
Baki, Baki abi kirvem.
Köpek dedi dağda bayırda olacak abi. İcraat olacak köpekte icraat.
Kirvem, kirvem.
Açık alanda. Bak ben on tane köpeğim ipsiz bağsız kapıda. Gidiyorlar geliyorlar köylere gidiyorlar. Başka yerlere bir gidiyorlar. Köpek de boğuyorlar, domuz da boğuyorlar, kurt da boğuyorlar. Kartlar içinde geliyorlar. Hiç, yani köpek, köpek kafesin içinde köpek olur mu abi?
Ya ben bu ben burada ben burada isim ben burada çatır çatır isim de veririm, söylerim de hiç.
Nasıl olur? He.
Hepsinin ağ babası, ağ babası gelsin, hiç sıkıntı yok.
Yok ondan değil ya gerek diyorum aynen.
Bunların ağ babası değil, babasının babasının babası gelsin, hiç sıkıntı yok benim açımdan.
He. He.
Bak şunu yapabilir, şunu söyleyebilir. Çiftlikçi arkadaşlar şunu yapabilir ya. Fenotip olarak, görünüş olarak çok güzel kangallar üretebilirler, soy tutabilirler. Kangal köpeği satabilirler.
Tabii ki de o.
Ama hiçbir üretici kırk beş günlük eneğe kurtçul köpek satıyorum diyemez. Dememesi lazım.
Aynen aynen. Aynen Cafer. Aynen Kibrem, aynı konuya ben de katılıyorum. Aynı fikirdeyim seninle.
Nasıl mümkün olabilir peki? Anne babası çiftlikte değil de sürüde gerçekten gidip geçmişte kurt yıkmıştır. Yedi ceddinde de aynı şekilde kurtçuluk vardır. Altından gelenler de yanıltmıyordur. Çiftliğe aynı o tür köpeği getirir, üretir. Der ki bu köpeğin yedi ceddi kurtçu. Bunun altından gelenler de Allah'ın izniyle kendisini yanıltmaz. Eğer yanıltsa bile ben bu köpeği geri verdim meblağa geri alırım.
Dur.
Net.
Dur. Dur.
Ha.
Şurada dur. Sen bir tane böyle arkadaşın var mı? İyi bir tane kurtçul köpek besleyen bir arkadaşın var mı? Böyle e, var mı?
<laughs> Var.
Tamam, kaç lira istiyorsa enine para vereyim. Ben onu normal hiç kurt bilmeyen üç tane köpeğiyle sürüye salayım. Orada büyüsün.
Ha, yetiştirmeyle alakalı bir durum var canım. Eğer sürüdeki köpeklerin tecrübeli değilse, kurtçu değilse o köpek de malamat olur yani. Yetiştirmek çok bir olay.
Yani ha? Ha? Kurban oldu. Edesi debesinin hiç önemi yok.
Ya ben hep söylüyorum bunu. Köpek köpeği yetiştirir abi.
Aynen.
Ben gözlemlediğim deneyimleri ben bunları gördüm.
Vallahi bak beni baba
Köpek köpeği yetiştirir.
Özkan abi,
beni babam yetiştirdi.
Ha.
Özkan abi bu modifiye ne modifiye? <laughs> Bu modifiye ne?
Ya.
Modifiye tanımı nedir ya? Onu senin o senin ilgi alanı.
Kardeşim
Sen çık sen yap abi, seni dinleyek. Neymiş hele bu?
Özkan Özkan e, modifiyeli kangallar e, bana demiş ki Cafer ben sana benim dişiyi vereyim demiş. Kardeşim ben ben burada kangal ben kangalcılarla kavga için girdim bu mevzuya. Yarın diller ki Cafer kapısında modifiyeli kangal besliyor diller.
Oy.
Abi kapıya getirdiğin anda geldi ki bu kardeşler. Manyak abi. Kaf, dişi, dişi değil ki. Kafadan kırık. Tam manyak. <laughs> Şimdi giriyor.
Evet.
Köpeği koyunu bırakıyor gidiyor çobana dalıyor. Dişi kafadan.
Valla.
Vallahi bizim çok bizim çobanlara dalarsa bizim çobanlar onun.
<laughs> Ha söylemiştik ya.
Parmağını, adamın parmağını koparmış parmağını. Parmağı yeni yeni tutuyor. Bende resmi var.
Allah.
<laughs> Hepimizde var canım. Bakın benim parmağımı görüyor musunuz? Bakın.
Ya ben
Buna bakın bir buna bakın. Sağına. Görüyorsun değil mi?
ya şey e, Cafer ben köpek de mesela birbirine giriyorlar ya el atıp tutup bana dönüyor ya öyle pis huyu var ya.
Abi vallahi ben dönen bana dönen köpeğe vallahi beslemem, kusura bakma.
Hırs. Ben de beslemem.
Abi o o, o yönde o yönde çok katıyımdır. Bak benim bir e, emeğim vardı.
O-
Bak o kadar emek sarf ettim, büyüttüm. Şimdi gittiği yerde de anasını ağla diyor. Bak gittiği yerde de anasını ağla diyor. Yemin ederim bak Allah canım alsın. Sırf annemi annemi yemek verirken anneme döndü diye gönderdim köpeği.
Yo yo Cafer öyle değil. Şimdi köpek birbirine giriyor ya ayırmaya çalışıyorum da tasmana tutuyorum çekim derken bana dönüyor köpek. Anladın mı? Her ağız atıyor. Bana bırak diyor.
Onu hırs.
Öyle ya vermeme falan değil. Öyle o konularda dönmez hayatta hayatta.
Abi.
Sadece dövüşürken hani birbirine giriyorlar ya ister istemez ayırmaya çalışıyorum.
Vallahi abi ben kesinlikle be, be, beklemem.
Onu onu hırs. Onu hırs. Abi özür dilerim.
He?
Cafer abi lafınızı unutmayın. Baki abim dedi olay hırslı köpek abi. Hırsını alamayıp yani bırak diyor, dönüyor bir kere uyarı veriyor.
Ha.
Bir de şaş.
Ha ha aynen aynen Seyfi aynen o şekilde Seyfi Seyfi'nin dediği gibi.
Bak Murat, Murat abim de ne demiş bak Murat abim de bak ne diyor. Bana göre diyor iki aylık yavruya kimse garanti e, veremez diyor Murat abi de.
Aha.
Doğru, aynen doğru.
Özür yavrum.
Hepimiz aynı şekilde.
Abi doğru tektir ya. Doğru
Ha.
Abi.
iki değildir. Doğru üç değildir. Doğru tektir abi.
Tabii ki de.
Ve
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
aleykümselam reis, hoş gelmişsin.
Nerede?
Arkadaşlar kusura bakmayın, sesten katıldım.